İçişleri Bakanı Süleyman Soylu katıldığı bir canlı yayında İBB'ye yönelik terör teftişi hakkında çok konuşulacak açıklamalarda bulundu. Soylu, bazı gazetecilere maaş vermek sizi haklı çıkarmaz. Bazı gazetecilere her ay 15 bin lira maaş, bazı gazetecilere her ay 30 bin lira maaş bağlamak sizi haklı çıkarmaz. Hukuka uygun olmayan bir durum varsa müdahaleyle mükellefiz dedi. İBB'ye yönelik olarak Soylu, İBB'de mesela diyor ki adli sicil kaydı istedik, temiz. Ben İçişleri Bakanıyım, neyin temiz olduğunu biliyorum. Millete yalan söylemeyin. Elinizde sosyal medya trolü olması sizi haklı çıkarmaz. Bazı gazetecilere maaş vermek sizi haklı çıkarmaz. Bazı gazetecilere her ay 15 bin lira, bazı gazetecilere her ay 30 bin lira maaş bağlamak sizi haklı çıkarmaz. Kamu gücünü insanlar kendi ikballeri için kullanmazlar. Hukuka uymayan bir durum varsa müdahaleyle mükellefiz. İBB'nin bu personellerinin geçmişini bilmeme ihtimali yok. Bizde bütün bilgi ve belgeler var ifadelerini kullandı. Söz konusu teftişin sadece CHP'li belediyelere özgü olmadığını ifade eden Bakan Soylu, bizim bakanlığımız 2019'dan bugüne kadar her partiden belediyelerle ilgili farklı gerekçelerle 2032 soruşturma yapmış. 2019'dan bugüne kadar her partiden belediyelerle ilgili özel teftiş sayısı 166. 2020'nin tamamında ben özel teftiş aldım. Kendim kendi birimlerime özel teftiş yaptım ifadelerini kullandı. İBB'nin bu personellerinin geçmişini bilmeme ihtimalinin olmadığını kaydeden Bakan Soylu, dosyalara el konulduğu yönündeki iddiaların da gerçeği yansıtmadığını bildirdi. İBB'nin sakıncalı kişileri işe aldığını ifade eden Soylu, İBB'de personel alınıyor. Alınırken de bir şeye bakılması lazım. Belediyelerin şirketleri var. Temel problem burada. Belediyelerin, şirketlerin istihdam yönetme biçimini devleti aldatması sorun aslında. Aldatmak istemezse ona diyebilecek bir şey yok. 2019'un Haziran'ıyla 2019'un Kasım'ı arasında bu sakıncalıdır, bunun alınmaması gerekir dendiği anda almışlar işe şeklinde konuştu. Diayder YPS PKK ile bağlantılı diyen Bakan Soylu, Diayder örgüt üyelerini İBB'de işe soktu. Diayder YPS PKK ile bağlantılı. PKK'nın şehir yapılanması YPS'ye karşı alarm durumundayız. 2021'de 183 terör eylemi engellendi dedi.